Sen şu oğlun olmasa yanmışsın.
He. Yanmışım tabii evladım.
Gel bu sütün.
He, şunu boşalttın.
Bak şimdi. Bu sütün.
Adam
Bunlar misafirlerin gelirse küçük kahvenin yanına şöyle minik minik çikolatalar.
yine şeye mi gitti? Ben de. Ay çok değişik bir şey. Nereden? Yine fileye mi gitti?
Ha, buradaki yerini merak ettik. İstemanelerdeki bulduk.
Ha, ha iyi ona gittiniz.
Dinle.
İyi, ne güzel.
Zencefilli kurabiye. İnce. Hani kahvenin yanına.
Ay Aydın beni öldürecekti.
Bu da susamlı kurabiye.
Misafir.
İnce misafire.
Çok teşekkür ederim anneciğim. Bu inceliğini unutmayacağım hiçbir zaman.
Evet.
<laughs> Burnum da akıyor.
<laughs> Dur. Ya oğluna bak.
Allah tuttuğunu altın etsin.
Amin. Dinle.
He.
Sen çok seviyorsun küçük bir kavun.
Haydi. Kendine daldın mı?
Alırım. Sen kendi bir mutlu ol da.
Yarımını vereyim mi?
Ondan sonra 2 tane ekmek.
Çok. Ah, ah, ah.
Esmer. Peki şimdiki sürpriz ne?
Ne?
Airfryer'ımı getirdim evden.
Nasıl? Çaldılar mı?
Hayır canım, getirdim.
Niye?
Sana göreceğim bey, patlıcan aldım. Ezme yapacağım 2 tane.
Şimdi yemeğim var. Yarın yapsam.
Olsun, yarın yersin.
Ha iyi tamam.
Hiç.
Tamam. Şimdi Sema gelecek de çay içecek.
İçin.
Tamam. O kaç dakika çabuk olur mu?
10-20.